Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün Diversity çekiyorum. Tek kişilik, çok e, çoğu kanal e, iki kişilik çekti. Ben de tek kişi çekerek bir değişiklik yapayım dedim. E, çünkü araştırmalarıma göre tek kişilik de oynanabiliyormuş bu oyun. Yani bu oyun derken bu map. Ve şu an neden kasıyor bilmiyorum. E, düzeltirim. Ve oyundan sesler gelmiyor. Neden gelmiyor biliyorsanız, siz de yaşadıysanız, özür dilerim. <clears throat> Siz de yaşadıysanız yorumlara yazarsanız nasıl Minecraft'tan ses gelmiyor, onu nasıl düzeltiriz yazarsanız sevinirim. Ve ben şimdi videoyu durduracağım. E, şu kasmasını e, engelleyecek ayarlamalar yapınca devam edeceğiz. Ve düzeldi sanırım. Eskisinden daha iyi diyelim. Ve başlayalım. Bu arada İngilizcem biraz kötü olabilir. Özür dilerim. Diversity. Oo, dokuz sayfalık. Ee, ben hızlıca okuyayım. Size özet geçireceğim. <clears throat> T P falan e, hile yok diyor. Multiplayer'da oynayabilirsiniz diyor. <clears throat> Gerisi multiplayer için zaten. Başlayalım. <clears throat> Hmm. Insert. Wool'u chest'in içine koy. Koydum. Ne oldu şimdi? İtem algılanılıyor. Lütfen geri çekilin. Ve Introduction'a girdim. Sırayla gideceğim. Şimdi Adventure'a gidelim. Adventure, Adventure. Puzzle, Dropper, Escape, Trivia, Adventure. Olta alalım, balıkları alalım. Ne diyor?
Hey, nasıl bir anda orada canlandın diyor sanırım. Nasıl bir anda orada oraya geliverdin falan diyor herhalde. Ee, to. Evet. <laughs> Onu anlayamadım. Bu ne diyor? One fish, two fish, red fish, blue fish. Sanırım bu bir tekerleme. Böyle sayıyor. Bir balık, iki balık, kırmızı balık, mavi balık. Ne bu? Sanırım hepsini okumamıza gerek yok çünkü bayağı var. Şöyle gidelim. Önümüze gelenleri okuyalım. Wool'u e, arıyorsan şuradan diyor galiba, emin değilim. The king waiting for you. Kral seni bekliyor içeride diyor. Şunu anlamadım. Kral Royals and e, e, bu sanırım kekeme çok söylemiş. Kekeme galiba. Ne diyor? Aa, minyon. Minyon, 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 minyon. Ta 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 da. Evet. Kötü zombinin kafasını chest'in içine koy diyor. Şuraya galiba. Daha kötü zombi nerede bilmiyorum ama. Şu tuşa daha basmayacağım. Kötü bir şeye benziyor. Burası aşağı iniyor. Burası neresi? Burası kilitli. Üzgünüm, buraya giremezsin diyor bugün. Ee, kral çok iyi biri falan. Kral Steve çok iyi biri falan diyor. Boşu boşuna indik aşağı. E, hapishaneye giremezsin diyor. Ha. Şuradan da bir yer var. Ve şurada bir chest var. Evet, şunu alalım. Bir de keki alalım. Yeter bize. Şu balıkları koyalım.
Ne diyor? Ee, zombileri te, gözüm zombilerde. Herkesin gözüm zombilerde diyor. Gardner bu doğru falan diyor. Orası geldiğimiz yer, evet. Ne diyor? Zombi, bir zombinin okuyamadım. Şuradan içeri giriliyor. Ve ok aldık. Güzel. Şu okların hepsini alalım. He, merhaba arkadaş. Ee, buraya girmen için bir yetkin var mı diyor. Sanırım, emin değilim. Şöyle çıkalım. Şu ne? Bayrak sanırım. Evet, dalgalanıyor diye. Bugün hiç kımıldamayacağım. Hiç kımıldama. Ben çok, beni izle, ben çok e, del, e, çılgınım dedi galiba. Yine emin değilim. Dediğim gibi e, İngilizcem kötü olabilir, özür dilerim. Şuradan inelim ve o düğmeye basalım. Şuraya nasıl çıkılıyor? Şurada bir yer daha var. Oraya da gideceğim. Şurada chest gördüm. Ve içi boş. Şuradan bir yere çıkılıyor. Yine aynı kuleye sanırım. Evet, bulduk burayı. Yine F P S yirmilerde geziyor. Özür dilerim. Bunlar galiba şey, madenleri. Ee, orlar, ya madenler burada. Maden, maden veya maden. O, tamam diyor. Ve şurada chest var. Oraya nasıl gideceğiz? Öbür taraftan. Şuradan inelim. Galiba zaten biz oradan çıktık. Evet, arkamıza bakmayı unutmuşuz. Şuradandı, evet. Şurada ne var? Yine şunlardan alalım. Ya da almayalım. İkisini de koyalım. Bir tek şunu alalım. Şurada ne var? Uuu, full iron. Set bulduk. Demir kılıç. Neyse ki hemen düğmeye basmamışım. Şöyle.
Kralın silahları burada saklanıyor falan diyor galiba. Çok değişik konuşturmuş. Şunlara baksanıza. Ayakları falan yok. Direkt dombişko adamlar. <laughs> Şimdi düğmeye basalım. Ee, turuncu su wool'u arıyorsan bana bakacaksın diyor. Benim çok fena kastım. Çok iyi kralım diyor. Fan ee, iyi muhafızlarım var falan diyor. Kötü zombi lord öldürmek istiyorum falan diyor. Onun şimdi nereden gideceğiz? Sanırım şurada bir yol var. Ve konuşmaya devam ediyor. Observe frontier. Benim silahlarımdan yararlanarak onun kafasını alabilirsin diyor. Zaten aldık. Bu su çok derin falan diyor. Burada boğulabilirsin falan diyor. İnşallah boğulmayız. Ve çok da derin değilmiş aslında. Burada kafalar var. Onlara göre derin ama. Ee, evet onlara göre derin. <laughs> Ama bize göre hiç derin değil maalesef. Maalesef dedim. <laughs> Neden dediysem. Şuradan gidelim. Videoyu durdurayım. Ee, kasmasını önlen, önleyeyim ve devam ederiz. Video çekmiyorken çok kasıyor. Video çekmiyorken hiç kasmıyor. Ama e, çekerken çok kasıyor. Bu da bir gariplik. Şurada yol var. Gidiyoruz. Ne diyor? Ee, buradan sonrası teröristlere ait, yani zombilere. Şuradan şöyle, burada bir şey diyor mu? Çok şanslısın. Ee, buraya girenler e, hayat yaşamaması lazım falan diyor. Burada da bir sürü zombi kafası var.
Burası da zombi kalesi herhalde. Geride dur diyor. Wanted. Yakalan, sen nasıl yakalarsın? Şuraya basmayacağım, yine gezelim. Burada ne diyor? Yine bu da sanırım kralın kafasını istiyor. Sonra anlayacağız düğmeye basınca. Şurada ne var? Havuç. Şurada ne var? Onun silahları olduğu yerde. Ve ben neden e, acıkmıyorum? Peaceful'daymış. Çok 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 özür dilerim. Normal'ı alalım hemen. Burada da altın kılıç var. Çok saçma. Zo- sanırım ne diyor zaten? E, zombi pigler savaşsın diye onların sevdiği kılıçları ona veriyoruz falan diyor. Altın. Ve basalım. Bekle, sakın beni öldürme. Beni dinle diyor. Ee, ben kralım ve çok kötü kral bir Steve var diyor. Kötü Steve, kötü kral Steve, e, onun bir özel wool'u var diyor. E, şimdi şey diyor zaten. E, birinin kafasını, zombinin kafasını mı ona götüreyim yoksa e, kralın kafasını mı zombiye getireyim? Ben zombileri severim. Yani bu yüzden zombiler kalsın. Zombileri çok seviyorum. O yüzden, yani bu yüzden tabii ki de zombileri seçiyorum. Yağmuru kapatacağım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bir dakika. Evet, geldim. Şöyle geçelim. Ve acıkmaya da başladık.
Ve Minecraft'ta veya başka bir oyunda başlamak istediğim seriyi söylerseniz sevinirim. Çünkü o aklıma seri gelmiyor. Veya bir adventure map falan gönderirsiniz. Veya şey adventure map öner önerirsiniz. Ve çok üzgünüm Kral Steve, sen kötü birisin. Ve kralın kafasını alalım ve götürelim. Ben oraya gidene kadar uzun oluyor. Video uzuyor. Özür dilerim. Hızlı yüklenmesini istiyorum. Durdurayım, oraya varınca devam. Evet, devam ediyoruz. Ee, bunları okumuştuk. Ve yine aynı şeyi sanırım. Buraya şunu koyacağız. Çok teşekkür ederim diyor. Beni seçtiğin için. Teröristlere katıldın dedi sanırım. Ve ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım. Ben hala anlamadım hiçbir şey. Ne oldu, ne bitti? Ve map'in içine ettim. Ve yer kalmadı dedi, özür dilerim. Ee, bir bazı şeyleri sildim ve devam ediyoruz. Ve burada bir hata oldu sanırım, emin değilim. Şöyle yapacağım. Game Mode bir. Şöyle. Şurada ne dedi acaba ya? Bir kötü Bread of Terror'ı bul falan dedi. Yine anlamadım. Sanırım yanlış yaptım. Zombi seçilmiyordu sanırım. Yani ben ilk defa yaptım sanırım bu Diversity'de. Diğer oyuncular kimse yapmamıştır. O yüzden hata oldu. Özür dilerim. Şimdi zombi kafasını oraya koyalım. Ne olacak? Tabi kral öldü. Olmayan krala zombi kafası vereceğiz. Game Mode iki. Tamam. Ve buraya koyacağız. Koyduk. Gardiyanlar. Ne oldu?
Bak dedim ben size. Gardiyanlar Holy Wool'u hiçbir zaman alamayacaksın falan dedim. Bak ben size dedim. Bu gardiyan, e, gardiyan diyorum. İnsanlar seçilmez çünkü onlar yalancıdır. Ona zombinin kafasını getiriyorum. Ama beni hapse attırıyor. Çok saçma. Devam edeceğiz mecburen şuradan. Burada bir şey yok. Ne oldu şimdi? Evet, yol açıldı. Kanalizasyondan sürünüyoruz bildiğiniz gibi. Fare gibi. Ve bu oyunu galiba Peaceful'da. Hemen Peaceful'ı alayım. Ve bayağı bir yere geldik. Şimdi nereden çıkacağız? Şuraya sonra deneyeceğim. Şurada bir yer var. Şuraya çıkabiliyor muyum? Hayır. Şuradan da çıkamıyorum. Ve çıktım. Şimdi şuradan atlayacağız. Sen buradan kaçamazsın. Ha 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 falan diyor. Sen de kimsin diyor. E, gardiyanlar seni görmedi mi diyor. Herkes de beni sayıklıyor maşallah. Merhaba. Şey merhaba. Ben burada yeniyim diyor. Adamım sen Steve, e, Kral Steve'i Kral Steve gardiyanlar, yeni gardiyanlar seni içeri al, hücreye atmamış mıydı diyor.
Özür dilerim. Buraya sadece e, ne diyeyim şeyler girebilir, yani personeller. Demek ki köprünün öbür, öbür tarafına gideceğiz. Sanırım oradaki hapishane şey e, biz görmüştük daha demin hatırlarsanız. E, kalenin alt katında bir tane vardı ya. O ne diyor? Dikkat, buraya ölebilirsiniz falan diyor. Geri çekil diyor. Geri git diyor. Dur. Sen buraya giremezsin diyor. Aa, noç. Dur ya da geç diyor. Ben geçmeyi tercih ediyorum. Ve bunlar kap Yozgat. Dur diyor. Kilitli, çok ünlü bir kilitli falan diyor. Şurada ne var? Burada kitap var. Bu önemsiz bir şey herhalde. Ve bravo bize. Yani bana. Ben hiçbir şey anlamadım. Gardiyanlar. Evet. Ben hiçbir şey anlamadım buradan. Yani ne diyeyim? Ne yapacağız? Ben bir, e, bir videosunu ne yaptım ya? Bir şey kırdım. Meşale kırmışım. Ben bir videosunu izleyip devam edelim. Ben bir videosuna bakıp geleceğim. Evet arkadaşlar, devam. Aa, bir dakika. Game mode'da unutmuşum. iki. Evet arkadaşlar, bayağı uzun bir aramadan sonra buldum. Biz zombileri seçtiğimizde bu köprüden geçmeyip şuraya düşüyormuşuz. Ve şurada bir kapı açılıyormuş. Ve biz buraya iniyormuşuz. Ben hiç fark etmedim bunu. Bu yüzden özür dilerim ve devam ediyoruz. Evet, doğru yer. Bunlar e, önemli değilmiş. Şunu oku, okumayacağım çünkü. Yani bir sürü var. Zaman kaybı.
Belki şunlar bir ara lazım olur falan dedi. Ve burada ne yapacağız? Adamım, creeper'lar burada. Ve ben yine anlamadım. Ya yeter ama ya. Üf. Uğraşamayacağım artık ya. Bıktım. Of. Evet, bayağı bir fail oldu. Hatta fail'ın önde gideniyim. Yani bu kadar fail yapılmazdı yani. Ve turuncuyu buldun. üç tane imkansız yoldan geçeceksin diyor. Sonra da geri döneceksin diyor. Ve bu duvarın üstünden hayatta geçemezsin. Bu bariyer çok zor diyor ama ben yanından geçerim. <laughs> Biraz komik oldu. Ee, bir dakika. Arkadaşlar, ben bir videoyu durdurup geliyorum. Burada böyle yapacaktık sanırım. Burada merdivenleri koyup çıkacaktık. Özür dilerim. Hızlıca bitirmek istiyorum hemen. Ve ben yanlışlıkla e, buraları çektim üç dört defa ama ben çekmeyi unutmuşum. E, şimdi en baştan çekiyorum. Şöyle. Buralar, buralardan geçmek çok zor falan diyor. Hiç okumayacağım. Artık okumaktan da bıktım. Şöyle hemen basacağım. Ve gördüğünüz gibi ben aslında bunu koydum. Ama işte e, çekmemişim videoyu. Bir daha çekeyim dedim. Bu yüzden game mode bir yapıp şunu atacağım. Game mode sıfır yapıp devam edeceğim diyecektim. Her bölüm bir tane bir yer yapacağım. Tabi bununki gibi olmayacak bu sefer. Çok özür dilerim, bu videoda çok hile oldu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.